Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Renault Talisman ve Megane dört araçlar, Kadjar vesairede de benzer şekildedir ama Megane dört, yani hangi Megane dört? Yenileri bilmiyorum, Faz ikileri bilmiyorum. Faz bir Megane dörtler ve Talisman Faz bir, Faz ikide akü nasıl sökülür, sonra tekrar yerine nasıl takılır, bunu göstereceğim bu videoda sizlere. Öncelikle kapakları ve trimleri sökmeyle başlayacağız ama daha önce bize ne lazım? Burada da gördüğünüz gibi on milimetre lokma lazım. Uzatma kolu lazım. Cırcır ve yaprak anahtar da kullanabilirsiniz ama yıldız anahtar daha iyi olur. Yaprak anahtar biraz zor. Ve bir de şurada da göreceğiniz üzere on üç numara lokma lazım. Bir de. Şimdi öncelikle kapakları ve trimleri sökeceğiz. Aküye ulaşabilmek için. Şu artı kutbunun korumasını söküyoruz. Burada bir klips var şu kapakta. Bir tane de klips şurada. Bakınız. Bu ikisini alıyoruz. İki tane kapak yaptı bile. Bunları yere koyayım. Daha sonra kutup başını sökmeden önce, daha doğrusu aküye gelmeden önce sökülmesi gereken diğer kapaklara geçiyoruz. Şu şöyle komple sökülmesi gerekiyor onun. Şuradan itibaren. Bunu nasıl sökeceğiz? Bak. Bak, yan taraflarda tırnakları var. Bir tane şurada var. Bunu çekiyoruz. Kapağı sökmek için. İki tane de yanda var. Biri şurada. Bakın biri burada. Bir tanesi de hemen yanında. Onları da şöyle yana doğru çekiyoruz. Bakın o iki tırnak da kurtuldu. Ve bunu şuradan çektiğimizde bu tarafta burada gördüğünüz gibi dışarıya çıkıyor. Bunu da aldık. Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi çünkü daha şu kapağı da sökeceğiz. Bunun arkasında motor ecüsü var. Onun için önce şu havalandırmasını bir söküyoruz. Komple burayı çıkarmanıza gerek yok. Orada bir agraf var ama bunu çektiğinizde yukarıya doğru şuradaki şu on üç numara akü sabitleyici vidaya ulaşıyoruz. Akü sabitleyici civataya ulaşıyoruz. Onu sökeceğiz. Daha kutuplarını sökmedim. Uzatma koluyla sökmeniz lazım. Uzatma kolu olmadan sökmek mümkün değil çünkü. Akü sabitleyici önemli. Akünün ileri geri kaymamasını sağlıyor ve sabitliyor adı üzerinde. Evet, bunu söküyoruz. Tamamen çıkmadıkça aküyü de alamıyorsunuz. Düşmemesi için ben tamamen dışarı almak istiyorum. Sabitleme vidası ve demiri bu. Onunla bırakıyoruz. Daha sonra bir akü kutup başlarını sökmeye geliyor. İşte orada şu onluk, gördüğünüz gibi onluk lokma var. Onu kullanıyoruz. Bu şekilde. Akü tamamen boşalmadıysa arabayı kilitlemeye, merkezi kilidi kilitlemeye e, mutlaka voltaj kalacaktır. Anahtarla birlikte arabanın önüne dolandığımızda bu şekilde kilitleniyor. Yanında alarm da var. Eksi akü kutup başını aldım. Şunu emniyet olarak taktım. Şimdi artıyı sökeceğim. Eksiği nasıl söküyoruz? Eksinin bakın yanında, şurada yerinde takılı olduğunda yanında böyle yine metrik onla açılan bir somunu var. Bu somunu açıp şöyle sağ sol yaparak çıkarabiliyorsunuz. Daha sonra ise artıyı alacağız. Akü kutup başlarının temiz olması önemli. Yeni akü alıyorsanız zaten temizdir onlar. Ancak e, akünüzün performansı düştüyse akü kutup başını bir temizlemeyi deneyin mutlaka. Performansı artabilir o şekilde çünkü. Bunu söktük. Şöyle tuttuk. Daha sonra artık bunu çıkarabiliriz. Daha sonra aküyü böyle kaldırıp Dışarı alıyorsunuz. Daha sonra ne yapacağız? Yeni aküyü yerine takacağız veya harici olarak şarj etmek istiyorsanız tabii ki yine aynı şekilde aküyü böyle çıkarmanız gerekiyor. Nasıl takıldığı videonun devamında. Ben yeni akü alacağım. Yeni akü aldıktan sonra nasıl takıldığını sizlere tarif edeceğim. Evet, yeni aküyü aldık. Akü alırken dikkat edilmesi gereken bir sürü şey var ama en önemlisi aracınıza uygun aküyü almanız. Önceki ak-, aküyle aynı. E F B, start stoplu araçlara uygun bir A G M aküler var. Bir de E F B aküler var. Aracınız hangisine uyumluysa o aküden almanız lazım. E, bu araç Renault Talisman E F B uyumlu. Onun için E F B aldım. Bir aracın start stopluysa start stoplu akü almanız lazım. A G M ise A G M, E F B ise E F B almanız lazım. Start stoplu araçlarda çünkü iki tip akü kullanılıyor. Voltajı aynı olmalı. Amperajı aşağı yukarı değişebilir. Boyutları aynı olmalı. Yani bunu alıp getirdiğinizde yüksek amperli bir şey aldığınızda mesela yüksek amperli aldığınız akünün boyutları da büyük olabilir. Dolayısıyla getirip aracın bölmesine koyduğunuzda şu bölmeye sığmazsa yani o zaman çok saçma bir şey olur. Dolayısıyla uyumlu olanı almanız lazım. Sonra bu bölgede bir engel olmadığını görmeniz lazım. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey kutup başlarının, yani artının ve eksinin doğru yerde olması lazım aracınıza göre. Şimdi bakın bu, bu aküde artı bu tarafta, eksi bu tarafta ve bu şekilde koyuluyor. Şimdi bu şekilde koyduğumuzda bakın artı uçta e, karşıdan baktığımızda sol tarafta. Bu da karşıdan baktığımızda sol tarafta. Artı uç sağ tarafta olursa buradaki bu kablonun kısa olduğu için yetişmez. Dolayısıyla kutup başlarının da doğru yerde olması lazım. Evet, akümüzü yerine koyalım. Buraya koyacağız. Evet. Şimdi geri toplayacağız. Aküyü aldık, yerine koyduk. on üç numara lokma lazım. Şunun için bu ne? Aküyü tablaya sabitleme vidası ve mekanizması. Şu da akü kutup başlarını sabitlemek için. Önce aküyü sabitleme başlığını takalım yerine. Şu şekilde şu geniş yanı karşıya bakacak şekilde şöyle elimizle destekleyerek aşağı kadar indiriyoruz. Oradaki vida deliğini bulmamız lazım. Delik şurada. Takacağımız delik şurada.
Yerine oturttuktan sonra şöyle birkaç tur, daha doğrusu kolay döndüğü yere kadar elimizle çevirelim. Bakacak olursak metalin şu akünün kenar tarafına bastığını görüyoruz. Sıkılaştırmak için lokmayı sıkma pozisyonuna alıp iyice yerine aküyü sıkıca oturttum. Sırada akü kutup başları var. Sıralaması şu olacak. Önce artı. Sökerken tam tersini yapmıştık. Önce eksiği çıkarıp sonra artıyı çıkarmıştık yerinden. Şimdi önce artı kutbu yerine takacağız. Şu sabitleme vidasıydı. Tabi yerine takmadan önce bastığı yüzeyi ben ufak zımparalayacağım. Taktım. Vidasını sıkacağım. Evet, sıkıştırdım. Evet, sırada eksi var. Eksiyi en son takacağım. Önce kapakları ben halledeyim. Şu şurada gördüğünüz şu trimleri. Şurada sökmüştük hatırlarsanız aküyü sökerken. Şuradaki şu trim parçalarını, yani şunları takacağız. Evet, önce bunu oturtuyoruz. Bu şuradaki gördüğünüz şu motor ecüsünün koruma kapağı. Bunun burada yuvası var. Şurada şu gördüğünüz tırnak benzeri şu tarafta da var. Tam içine oturması lazım. Şu şekilde. Altta da yuvası var. Bunu böyle oturttuğunuz zaman sonra da şurada gördüğünüz şu havalandırmayı yerine oturtmanız lazım. Daha sonra şu büyük hava emiş parçasının uzantısını şu şekilde önce hortumu yerine oturtuyorum. Daha iyi gösterebilirim şunu çıkarırsam size. Burayı oturttum. Şu hortumu oturttum. O tırnakları yerine oturttum. En son şuradaki tırnağı yerine oturttum. Şu tırnağı ve bunun montajı da bitti. Sırada akü kutup başının eksi tarafını yerine oturtmak var. Bunu yerine oturturken bir anda oturtmamız lazım. Spark yapıyor çünkü. Evet. Bu şekilde.
Hafif sallayarak yerine oturtup vidayı sıkıştıracağız. Geriye iki kapak kalıyor. Bir tanesi şu. Bunda iki tane tırnağı var. Biri burada, biri şurada. Artı kutunun kapağı. Evet. Sadece işlem bu kadar. Aküyü değiştirirken söküp takma işlemi bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.